Sonunu beklemeyeni sevdiği beklemesin hikaye başlıyor. Yıllar önce teyzemin evine gelen bir misafir ile, dedem ve annemin de katılımıyla doğaüstü güçlere ilgili konuşmalara başlıyoruz. Misafir amca biraz tuhaf zira 3 harflilerle ilişkisi olduğunu ve yaşadığı bazı olayları anlatıyor. Detayı dudak uçuklatan cinsten oldugundan bu kısmını paylaşmak istemiyorum. Tabi dedem ve annem gayet delikanli, yok ya, kıvamında cevaplarla misafir amcayla iyice bir dalgalarını geçiyorlar. Gece yaşanan bol geyikli ikna seansının arkasından yenecek öğünün eksikleri için markete gitme ihtiyacı doğuyor. O dönemde teyzemin oturduğu lojmanlar büyük bir ormanlık alanın içinde oldugundan ve apartman girişe 15 dakika yürüme mesafesi oldugundan, yaptığımız sohbet üzerine gecenin o karanliginda tek basıma markete gitmeye cesaret edemiyorum tabii ki. Annemi de yanıma katıyorum ve lojman girişine doğru yolculuğa başlıyoruz. Yürürken karanlıkta çöp konteynerinin yanında etrafında kediler dolaşan bir adam görüyorum. Kafamı kaldırıp baktığımda bir kapşon görüyorum, ancak içi boş. Kendi kendime aman saçmaladin iyice sohbetin üzerine, hep bunlar korkudan diye söylenirken, biraz uzağından geçip gidiyoruz adamın. Tabii ki annem şoklar halinde adamın yüzü yoktu diyor kendinden geçmiş bir şekilde. Son bir hamleyle arkamıza dönüp bakıyoruz algımızı doğrulamak için, fakat geriye baktığımızda hiç kimseyi göremiyoruz. Annemin dilinin tutulduğu ve bir daha dalga geçmemeye yemin ettiği akşamdır. Yorumlarda çatışalım.